Şekerlerim var. Renk renk şekerlerim var. Hepsi patlıyor bunların. Çok güzel şekerlerim var. Bir sürü bir sürü şekerlerim var.
Şeker alabilir miyim?
Hoş geldin. Ne kadarın var?
Bir.
Bakayım. Aa, <laughs> sadece bir TL'm mi var?
Evet.
Ama ben sana bununla şeker veremem. Çünkü bu çok az. Git.
Ama ben istiyorum.
Hayır, olmaz. Veremem. Olmaz, veremem. Ne yapıyorsun? Getir şekerlerimi. Böyle olmaz ama yaptığın çok yanlış. Şekerlerimi getirir misin?
Ya.
Getir şekerlerimi. Ha, şöyle koy bakayım hepsini. Al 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 paranı da. Al git. 1 TL daha getirirsen 2 TL olursa veririm. Şekerlerim var. Renk renk patlayan şekerlerim var. Çok güzel şekerlerim var. Hoş geldin.
Tamam.
Aa, bakayım bu sefer ne kadarın var? Oo, 2 liran. Evet, ben bu paraya sana şeker verebilirim. Ama sadece bir tane verebilirim.
Ya.
Al şekerini. Al bakalım şekerini. Ne oldu?
Ben bir tane istemiyorum. Bunların hepsi.
Yine mi şekerlerimi aldın? Hayır, senin paran sadece bir tanesine yetiyor. Şekerlerimi geri getir.
Hayır.
Hayır, olmaz. Şekerlerimi geri getirir misin? Lütfen şekerlerimi geri getir. Bak kızıyorum ama şekerlerimi getir. Senin paran sadece bir tanesine yetiyor. Şekerlerimi geri getir.
Hayır.
Hı, al şekerini git. Sadece bir tane verebilirim sana. Oh be arkadaşlar, renk renk şekerlerim var.